İbn Kayyım rahimahullah bakın şöyle bir anı anlatıyor. Diyor ki yanımıza bir kedi geldi ve biz de yemek yiyorduk. Kedi bize baktı, önüne bir şeyler attı. Kedi aldı yiyeceği, sonra bir müddet gitti, hafif böyle bir yüksek bir alan vardı, oraya çıktı, ağzındakini attı, geri geldi. Sonra orada yine yeniden bekledi. Biz bir yiyecek daha attık, onu da aldı, sonra o yükseğe yeniden çıktı, oradan ağzındakini yeniden attı. Geri geldi. Biz bir tane daha yiyecek attık, onu da aldı. Sonra gitti ve orada o yüksek yerden ağzındaki yiyeceğini aşağıya attı. Biz merak ettik. Gittik o yüksek yerden baktık. Acaba bu yiyeceği kime atıyor diye. Bir de baktık ki bir kör kedi var. Kör kedi oraya çıkamıyor, yiyeceğini bulamıyor. Ancak bir arkadaşı, bir dostu yiyecek alıyor bizden, götürüp onun önüne atıyor. Onun karnının doymasını sağlıyor. Bu kedinin karnını doyuran, rızıklandıran bu sistemi, bu algıyı, bu emri o kediye veren, o kedinin bu emri alıp dinleyip o kör kediciye nimet veren, ona yiyecek veren kim kardeşlerim? Kimdir kardeşlerim? Allah Subhanahu ve Teala değil mi? Bakın yeryüzünde hangi sistem böyle bu kedilere bu bilinci verir? Yeryüzünün hangi süper güçleri bu kedilere bu merhameti aşılayabilir? Kim verebilir kardeşlerim? Allah Subhanahu ve Teala'dan başka veren olabilir mi? Hangi beşeri sistem, ideoloji, düşünce merkezi, süper devlet bu sistemi kurabilir bu kedinin bünyesinde, algılarında? Hangi devlet, hangi güç, hangi kuvvet, hangi süper teknolojiye sahip olan devletler bu kedinin algılarına merhameti yükleyip kör bir kedinin karnını doyurmasına vesile olabilir? Hiçbir kardeşlerim varlık ve devlet ve güç bunu yapamaz. İşte burada biz Allah'ın yüceliğini, büyüklüğünü gördük mü? Peki kedinin karnını doyuran, ona rızık veren, nimet indiren, ihsan indiren Allah sana kediden daha çok merhamette değil mi? Sana hayat veren, akıl veren, el veren, organ veren, göz veren, her zorlukta bile o bedendeki organlarınla o zorlukları aşma gücü ve kuvveti veren Allah değil mi?
أيا تاريخ ما اعتدنا السجودا لغير الله أو كنا عبيدا، لئن دار الزمان وراح شعبي مع الحرمان يقتات الوعودا، فما زادته.